Ben bir bakayım. İçeride polisler var. Atlatmanın bir yolunu bulmam lazım.
Tamam, bekliyorum.
Emin misin anne?
Bekliyorum. İkimiz de ölemedik bir türlü. Ben kaç kere öleceğim sandım biliyor musun? Ama olmadı. Ama ölmeyeceksin. Benim sana yıllar sonra getirdiğim hediyeyi görmeden ölmeyeceksin. Oğlunu görmeden ölmeyeceksin. Onu tanıyacaksın, bileceksin. Nasıl bir evlat yetiştirmişim göreceksin. Öyle bir evlat ki senin ocağını söndürecek. Senin evini başına yıkacak. Annesinin bu dünyada ne kadar ahı varsa hiçbirini öbür dünyaya bırakmayacak. Ölmeyeceksin. Sen bu yataktan kalkacaksın. Yaşayacaksın ama yana yana. Dizinin dibinden ayırmadığın evlatların var ya, onları ellerinle tek tek toprağa gömeceksin. Bütün bu acıları görecek kadar çok yaşayacaksın sen. Sonunda bir evladın kalacak. Sana bir evlat bırakacağım. Bir tek oğul Kudret Bey'i, anladın mı? Duyuyor musun beni? Duyuyor musun ha?
Belki bu anı hatırlarsın. Bir kabus zannettiğin bu şey senin kaderini mühürleyen yemin. Sana kaderini getirdim. Kudret Bey, duyuyor musun? Ondan kaçamayacaksın. Kaderinden kaçamayacaksın.
Al anne. Su iç.
İstemiyorum.
Daha iyi hissediyor musun kendini? Var mı bir isteğin benden?
Var.
Nedir? Söyle. Söyle hemen yapayım.
Çıkar onları.
Nasıl? Kimi çıkartayım?
Kudret'in oğullarını işte. Hapse girmesinler.
Ne diyorsun anne sen? Nasıl istersin böyle bir şey?
Ne istediğimi sormadın mı? Söylüyorum işte.
Ne oldu birden? Kudret'i görünce kalbim mi yumuşadı hemen?
Sakın, sakın bir daha böyle söyleme. Aklından bile geçirme.
Neden o zaman?
Çünkü bu ceza onun için çok hafif. Ben böyle hayal etmemiştim. O cezaevindeyken görüşüne gidecektim. Her seferinde kara bir haber verecektim. Evlatlarının birer birer gittiğini söyleyecektim ona. Kafasını duvarlara vuracaktı. Kahrından ölecekti. Sürüne sürüne ölecekti. Ben onun parça parça bitmesini istiyorum, anladın mı? Damla damla erimesini. Öyle bir kere de değil, bir kere de kurtulmasın. Her seferinde böyle etinden et kopar gibi acısın canı. Feryat etsin, duyan olmasın. Öyle bir yalnızlığa, öyle bir çaresizliğe düşsün ki bedeni, ruhu. Ben böyle istiyorum.
Sen nasıl istiyorsan öyle olacak. Ona acıların en büyüğünü yaşatacağım. Hem de en kıymetlisinden. Mustafa'sından.
Görkem?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.